İşleri gitmiyor.
Sen merak etme, iki tane çocuk ayarladık kaçırılacak.
Patron, hemen bugün kaçıralım mı?
Daha ne bekliyorsunuz?
Baş üstüne patron.
Oh be, tıraş olmamız bir şeye yaradı.
Artık bizden çocuklar korkmaz. Ama ben köyümü çok seviyordum.
İşler nasıl gidiyor?
İyi iyi patron.
Çabuk olun.
Gelemez. Baş üstüne patron. Kızım burada uslu uslu durun, ben markete gidip geliyorum. Tamam. Bak işte.
Bak işte kaçıracağımız çocuklar orada. Gelin.
Bunlar da kim? Vay ne güzel çocuk.
Aman Allah'ım, çocuklarım nerede? Yasemin, Ayşe, Yasemin, Yasemin, Ayşe, Yasemin.
Ne oldu hanımefendi?
Polis Bey, çocuklarımı kaçırmışlar.
Bu kesin böbrek mafyası.
Kesin.
Siz merak etmeyin, ben hallederim. Benim adım komiser Rekif. Vay şerefsizler vay. Kızlar kaçırıp böbreklerini satıyorlar.
Aferin, iyi başardınız.
Sağ ol patron.
Ben size merak etmeyin demedim mi patron?
<laughs>
Bunlar kesin kepçeci dedenin yaptığı eve çıkmışlardır. Ana biri seslendi. Selamünaleyküm, böbreğin kilosunu kaça satıyorsunuz? Kilosu 30 milyon. Taze mi bari? Çok taze, birazdan çıkartacak. İyi, gelip de bir bakayım.
Ya bismillah. Ben komiser Rafik'im lan. Hadi be. Gel bakayım. Şimdi sen. Öbürleri kaçtı. Gidip peşinden koşayım. Hadi Abuzer kaçalım. Buradan iki böbrek mafyası geçti, gördün mü?
Tahtalar. Yaklaşırsan bebeği atar başla.
Atarsan at, zaten o kızın oyuncak bebeğiydi.
Hakikaten öyleymiş.
Amma da enayiymişsin.
Yaklaşma, kendim atarım.
Atarsan at, zaten benim işim de kolay olacak.
Artık başka çare yok. Allah Allah Allah.
Eğer sizin bir probleminiz varsa komiser Rafik'i arayın.